Epilepsi ve koronavirüsü tam olarak nasıl etkiliyor? İyi bir haber. Koronavirüsü ve hastalık Covid-19, epilepsi hastalığı olan hastalar için başkalarından daha çok tehlikeli değildir. Başka hastalıkların eklenmesi durumunda hastalığın seyrinin ağır geçmesi riskini yükseltir. Çok nadir olarak epilepsi için kullanılan ilaçlar bağışıklık sistemini olumsuz etkiler. Çünkü virüsün herkes için tehlikeli olması nedeniyle epilepsisi olanların kendilerini ve bütün diğer insanları bulaşmasından koruması gerekir. Epilepsisi olan insanların da aşı olması tavsiye edilir. Aşının getireceği risk kesinlikle Covid-19 hastalığının getireceği riskten daha azdır. Gerek Covid-19 gerekse aşı ateşe neden olabilir. Bu bazen epilepsi nöbetine neden olabilir. Bu nedenle vücut ısısını gerekirse kompres veya ilaçlarla bu tür nöbetleri önlemek için düşürülmesini tavsiye ediyoruz. Daha fazla bilgi için www.epi.ch/tr.